Herkese selamlar arkadaşlar. 25 Temmuz 2025 Cuma günü saat 17.30. Seansın kapanışına bir yarım saat var ve ben bu yayını hafta sonuna girmeden bir yarım saat önce, seans kapanmadan önce çekiyorum. Yani önemli bir haftayı geride bıraktık. Bunları hemen çok vakit kaybetmeden ekran görüntüsü paylaşarak devam etmek istiyorum. Klasikleşmiş grafiğimizden devam etmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda hep 10.700 seviyesine, 10.740 seviyesine dikkat çekmiştim. Ve geçen sene yaptığımız zirve, yani 22 Temmuz 2024'te yaptığımız zirve, sonrasında Mart ayında yaptığımız zirve, bu iki zirvenin birleşerek oluşturduğu trend çizgisi, bu trend çizgisinin direnç olarak çalışacağını anlatmıştık. Dün Merkez Bankası'nın kararıyla birlikte o direnç seviyesi test edildi. Üstüne hafiften çıkıldı fakat üstünde kalıcılık olmayınca aşağı doğru satış baskısına girdi. Bugün de 10.700 üstünde denemeler oldu ama son yarım saatte herhalde biraz satış baskısıyla devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bu noktada endeksin önümüzdeki hafta neler yapabileceği konusunda yorum yapmam gerekirse şöyle bir ifade kullanayım. Önümüzdeki hafta 10.750 üstünde, yani bu mavi çizgimiz aslında şu anda nereden geçiyor tam olarak bugün itibariyle 25 Temmuz barında 10.730 seviyesinden geçiyor. Biz bunu bir 20 puan yukarısını düşünerek 10.750, 10.777 diyelim, akılda kalsın. 10.777'nin üstünde saatlik kapanışlara güçlü bir şekilde başlarsak o noktada daha önceden TL zirvemiz olan 11.250'lere doğru fiyatlamanın uzama ihtimali yüksek olarak görüyorum. Fakat eğer 10.730'un üstünde kalıcılık olmazsa, 10.777'nin üstünde kalıcılık olmazsa bu sefer 21 günlük ortalamaya kadar, geçtiğimiz hafta orası destek olarak çalışmıştı biliyorsunuz. Hani şu 10.000 civarına iki defa düşmüştük ya hatırlarsanız. Bu sefer o seviye nerelerde arkadaşlar? 10.237 bugün itibariyle. Önümüzdeki hafta bu 10.300'lere doğru çıkacak. Yani endeks tekrar Temmuz'un son haftasında 10.700 ile 10.300 arasında sıkışabilir. Şimdi genelde 9000'den 10.700'e 1700 puanlık, 1500 puanlık şu yükselişin 200-300 puanlık düzeltmelerle gitmesi de sağlıklıdır. Ben özetle Temmuz ayında 24 barıyla tepenin görülme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ve tekrar 21 günlük desteğe doğru bir teyit için gelinebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Burada 21 günlüğün altına düşmesi biraz teknik olarak satış baskısını arttırır. Orada da o seviyelere inilecek olursa yeniden değerlendirme yaparız diyerek dipnotumuzu koyalım. Ama dediğim gibi eğer burada endeks 10.777'nin üstünde saatlik kapanışlara başlarsa da burada iştahın artacağını düşünen taraftayım. Ama büyük bir ihtimalle bu hareketi düzeltme sonrası Ağustos ayına bırakma ihtimallerini ben daha çok yüksek görüyorum bu ihtimali. Endeksle ilgili TL bazlı düşüncelerim bu şekilde. Bir de dolar bazlı grafiklere bakalım. Orada da çünkü önemli seviyelerdeyiz. Evet, dolar bazlı grafikte durumlar şu şekilde, 260 dolara geldik. Bu grafiği arkadaşlar ben günlük bir grafik, logaritmik bir kanal grafiği, Fibo kanal grafiği. Bunu ben Güzem Hanım'la ve Yusuf Hoca ile yaptığımız yayında bu grafiği paylaşmıştım ve orada en kötü havada 220 dolarlara kadar geri gelme ihtimalinden bahsetmiştim ama 30 Haziran'daki sert yükselişle beraber kanalın üst noktasına doğru gelmiş durumdayız. Şimdi burada 276-277 dolar gibi bir kanal direncimiz var. Burada kanalı yukarıya doğru kırmamız TL bazındaki grafiklere de çok olumlu yansıtacak. Burada 270 doları bugünkü kurla çarpacak olursak 11.218. Yani özetle dolar TL bazlı 10.777'nin üstüne çıkarsak, az önceki TL bazlı grafikte de anlattım. Bir önceki TL zirvesine kadar bar boylarının uzama ihtimalini anlattım. İşte o bar boyları eğer düşündüğüm gibi 11.250 seviyesine kadar giderse burada dolar bazlı 277 dolarlara kadar gelmemiz anlamına geliyor. TL zirvesi ve dolar bazlı kırılım gerçekleştiğinde burası daha da güzel bir hale gelir. İnşallah bu senaryoyu Ağustos ya da Eylül aylarında konuşacağımızı düşünüyorum ama öncesinde az önce TL bazlı grafiklerde anlattığım gibi küçük bir düzeltme yapma olasılığımız var arkadaşlar. Sektörlerde son durum nasıl diye soracak olursanız bu konuda da şöyle bir yorum yapacağım. Aracı kurumlar sektörüne geçen hafta Bahriye ile yaptığımız yayında dikkat çekmiştim. Burada biraz düzeltme, 5 günlük ortalamanın altına inme ihtimalinden bahsetmiştim ve 5 günlük ortalama mutlaka stop loss olarak kullanılmalı diye anlatmıştım. Son 2 günden beri, hatta son 3 günden beri satış baskısını aracı kurumlarda hissediyoruz ve düzeltme sürecine girilmiş gibi duruyor. Ben kendi sosyal medya hesaplarımda da aracı kurum sektörünü, finansal kiralamalar sektörünü bir süre için ekranından çıkardığımı belirttim. Burada zaten 40 binlerden 80 binlere kadar son 2 ayda muazzam bir yükseliş izledik. Biraz dinlenmesi de çok doğal. Burada ben açıkçası şahsi olarak karlarımı cebime koydum. Bankacılık sektöründe son birkaç haftadan beri güzel bir yükselişten sonra biraz yatay bölgede beklemeleri izliyoruz. Burada 15.900 seviyesini daha önceden çok defa anlattığım için tekrar etmeyeceğim. Endeks tarafında beklediğim düzeltme gelirse belki 15.900'ün altında güçsüz bir satış baskısı gelebilir ama ben bankacılığın yukarı yön için önemli bir sektör olduğunu düşünen taraftayım. Düzeltme bir süre daha devam edebilir ama Ağustos ayında bankacılığı tekrar konuşmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Bilişim sektörü bu aralar iyi. Ekranıma aldığım sektörlerden birisi. Tüm ortalamalar üstünde. Burası artık benim için iyi sektörlerden birisi. Elektrik sektörü, bilişim gibi ekranıma son dönemlerde giren, son bir aydan beri de performansı iyi olan bir sektör. Finansal kiralamalar dün biraz ortalamalar altına inmişti fakat bugün tekrar üstünde. Yalnız ben bu sektörde şu grafikten sonra artık karların bir nebze alınması gerektiğini düşünen taraftayım. Ben ekranımdan en azından finansal kiralamaları çıkarttım arkadaşlar. Benim için artık çok primli. Gıda sektörü biraz yatay bölgede zorlanıyor. Endeks 10.700 üstünde kalıcılık gösterirse gıda burada biraz ön plana çıkabilir ama düzeltme sürecinde sanki biraz hızlı düzeltmeye eşlik edecek gibi duruyor. Gayrimenkul sektörü gerçekten son dönemin bence en güzel sektörlerinden birisi. Düşen faizlerle birlikte bu sektörde her ne kadar çok prim yapsak da hikayenin devam edeceğini düşünen taraftayım. Ufak düzeltmeler sonrasında gayrimenkul yatırım ortaklığı bence sektör olarak yatırımcısını üzmeyecektir diye düşünüyorum. Halka arzlar bence biraz primli, tıpkı aracı kurumlar gibi, tıpkı finansal kiralamalar gibi. Halka arzlarda ben biraz daha temkinliyim bu aralar. Holdingler teknik olarak çok iyi durumda fakat endeksin 10.700'ü geçememesinden kaynaklı biraz yorgunluk belirtileri var ama tıpkı bankacılık gibi holdinglere de yukarı gideceksek ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. İletişim sektörü bugün biraz tekniğini bozdu. Biraz dikkat diyorum bu sektöre. Zaten benim için son dönemlerde çok ilgi çekmeyen fakat bir soru işareti bıraktığım bir sektördü. O soru işareti yukarı yönlü uzun barlar oluşsaydı ekranıma alma şeklinde olacaktı ama şu anda bugün itibariyle tekrar ortalamalar içine girdiği için önümüzdeki hafta çok fazla ilgimi çekmeyecek. İnşaat sektörü bence şu anda iyi olabilecek sektörlerden birisi. Bugün itibariyle tekrar güzelleşmeye başladı. Burayı takip edeceğim. Kağıt sektörü de son günlerde bence çok güzel. Kimya sektörü son 2 haftadır gerçekten beğendiğim sektörlerden birisi. Uzun zamandır kimya sektörü yatırımcısını üzen bir sektördü. Bence küçük sektörler olduğu için İşte aracı kurum, halka arz, finansal kiralamadaki yatırımlar biraz bu tarz sektörlere geçiş yapılabilir diye düşünüyorum. Bu tarz sektörlerle biraz değişimler yapılabilir diye düşünüyorum. Madencilik sektörü bence indikatör olarak da güzel. Her ne kadar son 3-4 günden beri böyle bir bayrak görüntüsü oluşsa da ben madenciliğin önümüzdeki dönemde güzel olacağını düşünen taraftayım. Metal ana sektörü çok yatayda ama endeks 10.700 üstünde olursa burası güzelleşebilir diye düşünüyorum. Metal eşya makine sektörü, bu da bence son özellikle bir haftadır güzel durumda. İndikatörler de güzel. 10.700 üstünde bence çok yatırımcının takip etmesi gereken sektörlerden birisi. Sigortacılık son bir haftadır güzelleşti. Bahriye ile geçen hafta yaptığım yayında da sigortacılığı izleyeceğimi ve önemseyeceğimi söylemiştim. Bu haftaki performansı fena değil. En azından endeks kadar ve endeksin bir tık üstü getiri sağladı. Spor endeksi kötü ama şurada indikatör pozitif bölgeye çıktığı için belki ortalamaların içinde biraz yukarı yönlü tepki verebilir ama benim ilgimi çekmeyen bir sektör. Taş toprak yoruldu gibi. Taş toprak çok istekli değil. O iştahı göremedik. Geçen hafta acaba yukarı yönlü iştahlı olur mu soru işaretini bırakmıştık ama maalesef bu hafta performansı çok çok pozitif değil. Ağustos ayında taş toprağı dikkatle izleyeceğim. Ticaret sektörü bence çok iyi. Yani yukarı yönlü sanki kopup gidecek gibi, alt indikatörde yorgunluk belirtisi yok ve X ticaret bana göre 10.700 üstünde katkı sağlayacak sektörlerden birisi. Tekstil sektörü her ne kadar temel anlamda çok iyi olmasa da şu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Tekstil sektöründeki büyük kağıtlarda yani yatırımlar yapılabilir. Çünkü orta vadeli de tekniği çok bozulmuştu. Biraz toparlama iştahı var gibi geliyor bana. Bence Ağustos ayında tekstil sektörü endeksin üstünde getirecek diye en azından şu görüntüden bu yorumu yapabilirim. Turizm sektörü özellikle Haziran ve Temmuz aylarında çok iyiydi. Bugün itibariyle biraz düzeltme sürecine girebilir mi diye bir soru işareti bırakıyor. Eğer endeks aşağı doğru düzeltme yapacak olursa muhtemelen turizmde 21 günlük ortalamaya yani 1570 seviyesine kadar geri gelmeye müsait diye düşünüyorum. 1660 seviyesinde yaklaşık bu da %7, %8'lik bir düzeltme anlamına gelir. Yani şu performanstan sonra o düzeltmenin gelmesi de çok doğal olarak düşünüyorum. BIST hizmetler sektörü, bu sektörde de yine görüntü iyi fakat 5 günlük ortalamaya gelmiş durumdayız. Burada 21 günlük ortalamaya doğru bir düzeltme hareketi olabilir endekste bir düzeltme olursa.
Ulaştırma sektörü aslında benim 10.700 üstünde takip edeceğim sektörlerden birisi. Ulaştırma düzeltmeye biraz erken başlamış durumda. O yüzden zaten ben endekste açıkçası 10.700'ü bu ay kırmasını çok fazla beklemiyorum. Ağustos'a kalacak diye yorum yapıyorum. Biraz bu sektörlerin toplam yorumu aslında. Tüm sektörlerin grafiklerini tümüyle yorumlayıp aslında biraz da BIST 100 grafiklerini sektörlerle beraber yorumlamaya çalışıyorum. Mali endeks, bankacılık gibi gayet güzel. Bence endeks yukarı gidecekse çok ihtiyaç duyduğumuz bir sektör. Sanayi, XU sanayi en önemli sektörlerden birisi, ağırlığı olan sektörlerden birisi. Bu sektörde de bu hafta güzel bir iştah vardı. Özellikle pazartesi günü yaptığımız yükselişte bu sektörün katkısı yüksekti. Muhtemelen endeks 10.700'ü geçemezse burası 5 günlük 21 günlük ortalamaya doğru, 5 günlük kırılıp 21 günlük ortalamaya doğru şu bölgede bir kesişme yapabilir diye düşünüyorum. Ağustos ayında bu sektöre yukarı yön için çok ihtiyacımız olacak diye bir dipnotu da koyayım. Teknoloji şirketleri bunlar da Aselsan önderliğinde gayet güzel gidiyor. Çok güçlü bir trendi var. Her zaman teknoloji sektörünü son dönemde beğendiğimi, son aylarda yaptığım, son haftalarda yaptığım tüm yayınlarda söylüyorum. Yatırım ortaklığı Bahriye ile yaptığımız yayında dikkatimi çekmişti. Bu hafta da gitgelli bir hafta geçirdi. Ama şu anda yatırım ortaklıkları pozitif bölgede olduğu için ilgimi çeken sektörlerden birisi diyebilirim. Sektörlerle BIST 100 grafiklerini birleştirdiğimizde 10.700 üstünü belki bu ay kıramayabiliriz. Ağustos ayına bırakabiliriz. Ama burada 21 günlük ortalamaya yapacakları düzeltme ihtimali çok önemli ve 21 günlük ortalamanın kırılmaması gerekiyor. 21 günlük ortalama eğer kırılırsa, yani 10.300 seviyesi kırılırsa bu sefer satış baskısını daha fazla hissederiz ve yeniden 10.000 9.900 bölgesi ihtimali ortaya çıkar. Yani olumsuz, çok siyasi farklı bir haber gelmediği sürece ben çok olumsuz senaryoyu düşünmüyorum. Yani buradan 10.600'lerden 10.300'lere doğru bir düzeltme olabilir ama bu teknik olarak çok olası bir ihtimal. Sonrasında ben yine olumlu tarafa dönerim 10.300 düzeltmesinden sonra. Ama 10.300'ün altına düşerse de orada biraz dikkat diyorum. O kısmı eğer o fiyatlamalar başlarsa yeniden yorum yaparız. Buradan bir de altın tarafına geçelim kısa ve özetle. Altın tarafında bu hafta 3370 doların üstünde bir fiyatlama gördük. Burada bir kırılım yaşadık ama ben bu kırılım yaşadığımızda Twitter'da şöyle bir yorum yaptım. Evet, bu 3370 dolar kırılmış ve yukarıya gidiyormuş gibi yapıyor ama Bana bu hareket çok gerçekçi ve inandırıcı gelmiyor. Bar boylarının güdük olması çok inandırıcı gelmiyor. Bence buranın dönüşü çok sert olacak dedim. Bunu da dipnot olarak yazalım dedim. Şu anda 3430 dolarlardan 3335 dolarlara kadar yaklaşık 100 dolarlık bir düzeltme hareketi yaptık. Şimdi şu neresi? Mayıs ayı, 15 Mayıs. 15 Mayıs'tan çizdiğimiz trendin dibine gelmiş durumdayız. Bu akşam 4 saatlik bir grafik. Bu akşam ya da pazartesi günü bu trend kırıldığı anda yeniden 3300 dolarlar, 3290 dolarlara kadar satış baskısını hissedeceğiz. Ve sonrasında bence 3290 dolar kırılacak ve şu hareket bence boğalara tuzak hareketi olarak kalacak. Ayılar bence burada bu oyunu kazanacak diye düşünüyorum. Bu biraz kişisel bir yorum gibi dursa da ben burada aslında birçok periyotta grafikleri inceleyerek bu yorumu yapıyorum. Uzun zamandan beri de altın tarafında yılın ikinci yarısı ons tarafında çaktırmadan çaktırmadan düzeltme hareketlerine devam edecekler. Ons tarafında, yani altın yatırımcısı dolar tarafında dolar bazında kazanç sağlayamayacak yorumunu yapıyorum. Bunu 3-4 aydan beri yapıyorum. 3-4 aydan beri görüntü bu. Dolar bazlı aslında altın yatırımcısı kazanamıyor. Ama gram altın yatırımcısı dolar yükseldiği için bir miktar kazanç yapmış gibi görünüyor. Fakat bu kazanç da faizin altında kalan bir kazanç. Bunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum. Buradan bir de yurt dışı tarafında ABD piyasalarına bakalım. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones tarafında görüntü çok güzel. İştah devam ediyor. Yani burada geçen hafta Bariye ile yaptığımız yayında belirttiğim gibi Fibo 78.6 yani 45.555 seviyesi yukarıda hedef olarak duruyor. 43.666 seviyesi de destek olarak duruyor. Aynı zamanda 8 haftalık ortalama da bu trend desteğiyle aynı seviyelerde 43.750, 43.666. Yani olası geri dönüşlerde, düzeltmelerde 43.750, 43.666 destek olarak izlenmeli. Yukarıda da 45.555 direnç olarak takip edilmeli. 45.555'in üstünde 48.000 puanlara kadar da iştahın çok hızlı şekilde artacağını düşünen taraftayım diyerek bu haftaki yayınımızı sonlandırayım. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz arkadaşlar. Şimdiden önümüzdeki hafta için bol kazançlar diliyorum tüm yatırımcılara. Görüşmek dileğiyle.